We hope, we pray for better days.
Evet, merhaba arkadaşlar. Mert ben. İki teker arası YouTube Motovlog kanalıma hepiniz hoş geldiniz. YouTube'a iki içerik üretmiştim. Dominar 400'üm vardı o zaman. İki içerik üretmiştim. Bu da muhtemelen üçüncü içeriğim olacak. Dominar 400'ümü bir 7-8 ay önce satmak durumunda kaldım bazı özel sebeplerden dolayı. Ve 7-8 aydır motosikletsizdim. Şu an için açıkçası motosiklet alma gibi de bir planım yoktu. Yani toplu ulaşıma alışmıştım. Ya tabii özlüyor insan. Yani motosiklet kullanmayı, uzun yola çıkmayı. Ben uzun yola çıkmayı çok seven birisiyim. Aşırı derecede çok seviyorum. Motosikletin üstünde olduğumda kendimi mutlu hissediyorum. 7-8 aydır bir motosikletim yoktu. Dediğim gibi açıkçası alma gibi bir düşüncem de yoktu ama piyasayı yokluyordum. Yani Yamaha'ya bakıyordum, Honda'ya bakıyordum, CF'ye bakıyordum, Voge'a bakıyordum. Yani piyasayı yokluyordum. Ben bu modeli CF Moto 650 modeline çok uygun aldım. Gerçekten uygun aldım. Yani şu an bu hacimde ya bu segmentte motorlar, yani Yamaha'ya baktığımızda, Honda'ya baktığımızda, Triumph'a baktığımızda vesaire 350-400 binin altında ikinci elini bulmak, temizini bulmak çok çok zor. Ben bu modeli 650 MT'yi 8500 kilometrede aldım arkadaşlar. Şu an motorum 9800 kilometrede. Yaklaşık 1500 kilometre kadar kullandım. Şu an için herhangi büyük bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Karşılaşmış olduğum küçük sıkıntıları da zaten birazdan bahsedeceğim. Belirtmiş olduğum gibi bu üçüncü videom olacak muhtemelen ve bundan sonraki motovlog videolarımda da beni bu küçük canavarla göreceksiniz arkadaşlar. Modelimizde biraz teknik özelliklerden bahsedeceğim. Avantajlarından, dezavantajlarından ve kullanıcı deneyiminden bahsedeceğim. Onlara başlamadan önce şu an İnciraltı'ndayım. İzmir'de olan motosiklet kullanıcı arkadaşlarımız bilir burayı. Yani motosiklet kullanıcıları İnciraltı'nda helikopter pistinde toplanır. Oraya 150-200 metre uzaklıkta bir alandayım. Doğal bir ortamdayım. Yanımda balık tutuyorlar. İnsanlar geliyor geçiyor. Belki seste bunu biraz sıkıntı yaşayabilirim ama kesmeyeceğim videoyu. Doğal bir şekilde paylaşmak istiyorum ilk videoyu. Evet, teknik özelliklerinden başlayalım. Çok detaylı teknik özelliğine girmeyeceğim. Çünkü birçok motovlog kanalında, birçok bloglarda bu modelin teknik özelliklerini bulabilirsiniz. O yüzden sizi yormayacağım. Sadece okuyup geçeceğim. Buraya da birkaç not aldım zaten. Söyleyeceğim çok fazla şey var. Onları kaçırmamak için. Motorumuz sıvı soğutmalı, 8 valfli, 4 zamanlı, 649 cc hacminde, büyüklüğünde bir canavar. 41.5 kW güç üretiyor. 54 Newton Tork üretiyor modelimiz. Sele yüksekliği 820'ye 840 mm, 18 litre yakıt kapasitesine sahip. KYB süspansiyon, metzeler, lastikler üzerinde geliyor arkadaşlar. 5 inçlik TFT ekranımız mevcut. Ekranımızda Eco ve Sport modlarımız mevcut ama burada bir es vermek istiyorum. Eco ve Sport modlarında bir farklılık yok arkadaşlar. Ya Sport'a aldım biraz daha hareketli gidiyor. İşte Eco'ya aldım yakıt tüketimini düşürüyor gibi bir durum yok. Yani bu tamamen aynı aslında. Sadece ekrandaki görselin farklılığı. Modelimiz 218 kilo. Yani diğer modellere baktığımızda bir tık daha ağır olabilir. Ama ağır olması benim için problem olmuyor. Ben 1.80 boyundayım ve motora gayet ayağım yere değebiliyor. Gayet kolay binebiliyorum. Kullanımında bir sıkıntı yaşamadım ama 1.75'in altında boyu olan arkadaşlar sıkıntı yaşayacaktır. Ayağı tam olarak yere değmeyecektir. Parmak uçlarıyla değebilecektir. O konuda alacak arkadaşlar varsa boy konusunda bilgisi olsun abi. Motorumuzda teleskopik ters amortisörümüz var. Ön lastik ölçümüz 120'ye 70, arka lastik ölçümüz de 160'a 60. Ön tarafımız ABS, arka tarafımız ABS. Ön tarafımızda çift diskimiz var, arka tarafımızda tek diskimiz var. Teknik özellikler bu şekilde. Yani bu motorda çok ekstrem bir teknoloji yok. Şu an baktığımızda tabii eski kasa R25'ler, Tracer'lar vesaire onlarda da hiçbir şey yoktu da bu modelde de yok. Zaten CF Moto 650 MT 2017 modeliyle Türkiye'ye girdi diye biliyorum. 2017'den. Sonra bir güncelleme yaşadı. 2024 modele kadar üretimini yaptılar. Şu an itibariyle bu motorumuzun üretimi durdu. Çünkü 650 MT 700 MT olarak artık üretiliyor. 650 MT üretilmiyor. Şimdi dezavantajlar konusunda da bundan bahsedeceğim zaten. Yani ilk başta avantajlarından bahsetmek istiyorum modelimizin. Abi yanlarda şu an benim motorumda yok ama yanlarda şet yan çantalarla orijinal bir şekilde geliyor. Bu çok büyük bir avantaj. Çünkü uzun yola giden, tura çıkan arkadaşlar eşyalarını rahat rahat bir şekilde koyuyor. Arkaya da kendisi bir tube case aldığında rahat rahat yolculuk yapabiliyor. En büyük avantajlarından birisi yan çantalarıyla birlikte gelmesi. Tabii önde bir tur camımız var. Yanlarda bir siperliklerimiz mevcut. Şu deflektörü ben ekstra olarak kendim taktım. Onun haricinde avantajlarımız konusuna baktığımızda abi motorumuz alt devirlerde bayağı güçlü. Yani kontrol edilmesi zor olabiliyor yani. Gerçekten trafikte zor olabiliyor. O derece alt devirlerde güçlü. Üst devirlerde de çok çok iyi. Ben bu modeli Bursa'dan aldım geldim. Bir 350 kilometre uzun yol da yaptım gelirken. Yani kadranda benim gördüğüm 190 oldu ama Kadranın devirdiği 199. 199'dan sonrakini yazmıyor ama ya kullanan arkadaşlara baktığımda 210'u 220'yi hisseden, gören, GPS'ten ölçen arkadaşlarımız var. Ama bu model çok rahat bir şekilde 180, 190'a, 200'e kadar çıkabilen bir model. Bursa'dan gelirken de 140 ila 170 hız aralığında geldim ve gayet konforlu bir yolculuk yaptım. Yani motorda bir boğulma, bir hissiyatı yoktu. Gayet güzel bir yolculuk yaptım. Onun haricinde arkadaşlar avantajları konusunda selesi bayağı rahat. Sele dedik, evet bayağı rahat. Motorumuz bayağı dengeli bir motosiklet. Yani ben üzerinde yolculuk yaparken dönüşlerde, virajlarda bir sıkıntı yaşamadım. Gayet dengeli bir motosiklet ve belirtmiş olduğum gibi fiyat açısından, fiyat performans açısından alınabilecek, bakın en iyi demiyorum, bence touring açıdan tek motosiklet. Ben bunu 210.000 TL'ye aldım. Yani bayağı uygun aldım ben. Çünkü satan kişinin aciliyeti vardı ve ben de açıkçası kaçırmak istemedim. Ama şu an işte 5 ila 10.000 kilometre aralığında temiz modelimizi yani ortalama tahminim 240 ila 280 arasında kullanacak arkadaşlarımız bulabilir. Piyasası çok uygun. Belirtmiş olduğum gibi bunun en büyük sebebi parça temini ve üretiminin durması. Dezavantajlar konusunda da ya da bir fiyat performans dedik ama bu motorumuza TCS ya da cruise kontrol konulabilirmiş. TCS ya da cruise kontrolümüz yok. Elcikler, benim takmış olduğum elcikler ekstra ve motorda bence benim en büyük ya bu neden yok acaba diyebileceğim şey orta sehpa arkadaşlar. Motorumuzda orta sehpa yok ve Türkiye'de bulamıyoruz da. Türkiye'de bu üretilmiyor da. 650 MT grubumuzda böyle küçük küçük parçalar temin eden ya da parçalar üreten kişiler var. İşte ön siper, ekrana siperlik yapılması, akü yapılması vesaire gibi durumlarda yardımlaşma mevcut. O açıdan bu modeli tercih ettiğinizde, o gruba girdiğinizde birçok sorunuzu zaten rahatlıkla karşılaştığınız şeyleri çözebileceksiniz. O konuda bilginiz olsun. Elcik ve orta sehpa yok dedik. Üretimi durdu dedik. Yani bunun dezavantajları bunlar. Yani bu modelin bence bana göre en büyük dezavantajları bunlar. Bunun haricinde de dezavantaj olarak bir şeyi söyleyemeyeceğim. Kullanıcı deneyimine geçeceğim. 1500 kilometrelik, belirtmiş olduğum gibi 1500 kilometrelik bir kullanım deneyimim var. Fakat yani 650 MT grubumuzda birçok şeye şahit oldum. Ne konularda nasıl sıkıntılar yaşanıyor, modelle alakalı ne durumlar var, az çok hakimim. Bunlardan da yaşamış olduğumda, duymuş olduğumu da ki bunlar teyitli yani paylaşacağım. Benim de yaşamış olduğum durum ekranda ve ön camda trim sesinin cızırtının olması. Bu çözülebilir bir şey. Yani çok zor bir şey değil. Aslında fabrikada bunu çözüp gönderebilirmiş. Ya tamam 2017-2018 modellerinde belki çözemedin, çözmedin ama 2023 modelinde bence bunu çözmeliydin. Çözmemişler. Ekranda ve ön camda cızırtı var. Bu çok rahat bir şekilde çözülebiliyor.
Ekranın, özür dilerim, ön camın bu kısımlarından alyanla sökümünü gerçekleştirdiğinizde ekranın arkasındaki şu siyah kısmı söktüğünüzde zaten ekran otomatikman çıkıyor. Arkada civatalar var. Onları çıkardığınızda ekran çok kolay bir şekilde sökülebiliyor ve arkasına yalıtım bantlarını kullanabiliyorsunuz. Benim kullanmış olduğum silikonlu bir bant. Onu kullandım ve cızırtıyı kestim. Şu an trim sesi ekrandan almıyorum. Ön cam içinde aralara, bu yani alyanın aralarına musluk contası atabilirsiniz. Bu da fayda ediyor. Yani şu an ekran ve ön siperlikten bir cızırtı, bir trim sesi almıyorum arkadaşlar. Onun haricinde kullanıcı deneyimi olarak söyleyeceğim. Ya belki de bu modelin en büyük sıkıntısı, en büyük eksisi şu arkadaşlar. Motor çok fazla fan açıyor. Yani çok fazla fan açması problem değil ama çok fazla ısınan bir motor. Yüksek devirde olsun, düşük devirde olsun çok çabuk ısınabiliyor. Kış aylarında da çok çabuk ısınabiliyor. Yazın zaten gerçekten ayaklarınızı pişiriyor. Bence bu en büyük motorun dezavantajı ve kullanıcı deneyimi olarak paylaşıyorum bunu. Bunu ben de yaşıyorum. İlk hatta motoru Bursa'dan aldığımda ya dedim bu kadar ısınması, bu kadar sıcak çalışması acaba normal mi diye düşündüm. Ama normalmiş. Bunun çok büyük bir tehlikesi yok. Çok büyük bir tehlikesi yok dedim. Aslında yok. Ama şöyle bir şeye yol açabiliyor bu kadar sıcak çalışması. Çok fazla fan açtığından dolayı fan sigortası atabiliyor modelimizin, motorumuzun. Ya fan sigortası, sigorta kısmı zaten tam bu tarafta. Motorun selesinin sağ kısmında. Küçük bir kısım. Oradaki fan sigortasını 10 volttan 15 volta çıkardığınızda sigortanın atması, yani öyle bir durumla karşılaşılmaması söyleniliyor. Ya ben belirtmiş olduğum gibi bununla karşılaşmadım. Benim fan sigortam atmadı. Hatta şu an orijinal 10 volt takıldı bende. Ama 15 volta ben de geçiş yapacağım kısa bir zaman sonra. Kullanıcı deneyimi olarak yaşamış olduğum bir eksi de arkadaşlar kısa far. Yani uzun farda bir problem yok. Gayet güzel aydınlatıyor ama kısa farda çok yetersiz. Yani karanlık bir yolda ilerlediğinizde 5 ila 10 metrenin üstüne görüş açınız yok. Gerçekten yok. Bunu da tabii neyle çözebiliriz? Tabii ki de sis farıyla çözebiliriz. Biz sis farı montajıyla, tedariğiyle bu sorunu da aşabiliriz. Bunda da çok büyük bir problem yok. Zaten aydınlatması iyi olan modellerde de sis farı tercih ediliyor. Touring tarzda olan modellerimizde. Yani bu durumu ben yaşamadım ama şöyle bir durum var. Ekranın gitmesi, ekranın bozulması gibi bir durumla karşılaşan arkadaşlar var. Ekranın gitmesinin en büyük sebebi de arkadaşlar akü. Voltaj ayarı olmadığında, çok fazla geldiğinde ya da az geldiğinde ekranın gitmesi, anakartın yanması gibi durumla karşılaşan arkadaşlarımız var. Ben bunu yaşamadım. Şu an ekranımda bir problem yok. Motorumda 9800 kilometrede. Aküyü değiştirerek bunu aşabilirsiniz. Yani şu an baktığımda Japon olsun, Avrupa menşei olsun, Çin olsun, ya fabrikadan gelen modellerin çoğunda zaten akü problemi yaşanıyor.
Aküyü ekstra olarak kullanıcı arkadaşlarımız değiştiriyor. Aynı o lastikte olduğu gibi. Metzeler lastiklerle geliyor. Ama benim şu an lastiklerim Pirelli. Almış olduğum arkadaş Pirelli ile değiştirmiş. Orijinal lastiklerde çok kötü bir lastik değil ya. CST değil sonuçta. Metzelerle geliyor. Yani o açıdan lastik açısından da bunu avantaja sayabiliriz aslında. Yani birçok arkadaşın yaşamış olduğu şöyle bir durum var. Balans ayarında sıkıntı var fabrika çıkışında. Lastiklerde balans ayarında sıkıntı var. Bunu ben aldığımda, yani ilk sahibine sorduğumda bir problemle karşılaşmamış ya da bir balans ayarını yaptırmamış. Şu anda da ben lastik balansı konusunda bir sıkıntı yaşamadım. Ama birçok arkadaşımız lastik balans ayarında da problem yaşamış ve balans ayarını yaptırmış. Ya bu çok saçma bir durum. Yani fabrikadan motosiklet alıyorsun ve balans ayarı sıkıntılı. Gerçekten çok saçma. Bayağı saçma geldi bana bu durum. Keşke böyle bir şeyle karşılaşılmamış olsaydı. İşte fiyat performans alınca böyle durumlarla karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde yakıt tüketimi, abi yakıt tüketimi biraz fazla. Yani çok fazla yolculuk yapan arkadaşlar bu duruma üzülecektir. Ben Dominar 400'de 4-4.5'un üstüne hiç çıkamadım. Ortalama 4 ile kullanıyordum. Şu an bu modelimizde de 5'in altına zaten düşme gibi mümkünatınız yok. 5.5'un altına hiç düşmedim. 7 litreye kadar da rahat rahat yakabiliyor. Yakıt konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Cebinizi biraz elinize götürebilir, bilginiz olsun. Ama çok tatlı yani gidişi, duruşu, işte hissiyatı gerçekten çok güzel bir motor. Yani ben gerçekten ya burada daha çok kullanıcı deneyimlerinde kötü şeylerden bahsediyorum yani ya da yaşanabilecek durumlardan bahsediyorum ama gerçekten bunlar çok büyük bir problemler değil ve aşılabilecek şeyler olduğundan dolayı ben iyi ki de bu modeli tercih etmişim diyorum. Hiçbir problem yaşamıyorum şu an. Yani kullanıcı deneyimi olarak servis ağı problemleri ve parça temini konusunda çok iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Yani çok büyük sıkıntılar yaşayan arkadaşlar var ama çok az. Yani şöyle çok az. Yani hemen hemen birçok parça 450 MT, 600 NK, 700 MT gibi modellerde de uyumlu. O yüzden birçok parçayı temin edebiliyorsunuz ama bulunamayan parçalarda da bekletme süreleri bir ay, 2 ay duyduğum oldu. Hemen 15-20 gün içerisinde temin edip takılanlar da var. Bu biraz açıkçası ben şans olarak görüyorum. Bağlantılı olduğunuz servis, parçanın Türkiye'de olup olmaması ya da Çin'de temin olup olmaması gibi durumlarda bu biraz şans olarak değerlendiriyorum ben. Ben şu an için servis ağında ya da parça temini konusunda bir sıkıntı yaşamadım. Zaten motorumun garantisi olmadığından dolayı ben kendi ustama götürüyorum motorumu. Ya bir CF servisine götürmedim. Onunla alakalı çok büyük bir yorum yapamayacağım yani.
Yanlış olur, doğru olur, bir şey diyemeyeceğim o yüzden. Yani trim sesinden bahsetmiştik. Ekranda cızırtımız var. Ön camımızda vardı. Bunları çözdük ama aynaları ben çözemedim. Aynalarda var. Ya gidonda yok. Gidonda gerçekten bir titreşim hissetmiyorum. Ya da selede bir titreşim hissetmiyorum. Sadece titreşim hissettiğim kısımlar aynalarda bir cızırtı oluyor. Ya ses olarak değil de görüntü olarak, yani 150 kilometrenin üstüne çıktığınızda görüş açınız bayağı bir düşüyor. Yani bunu nasıl çözerim bilmiyorum. Çözmeye çalışacağım ama. Aynalara önem vermek lazım. Görüş açısı aslında iyi. Görüş açısında bir problem yaşamadım. Gayet memnunum aynalardan ama bu titreşim olayını çözmem gerekiyor. Ayak petlerinde titreşim yaşayabiliyoruz. Yani benim en büyük titreşimi hissettiğim yer ayak petleri. Ya biliyorsunuz Dominar 400'den sonra bu modele geçtiğimde aslında titreşim yok gibi bir şey. Çünkü Dominar 400 tek silindir bir modeldi ve 400 cc olduğundan dolayı çok fazla titreşim hissediyordum uzun yolda. Ama bunda öyle çok yüksek bir titreşim hissetmiyorum. Hatta beni rahatsız bile etmiyor yani. O konuda sıkıntı yaşamıyorum. Ya bir de kullanıcı deneyimi olarak şunları söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Abi yakıt gösterimi doğru değil. Yani depoda şamandıranın yanlış konumlandırılmasından dolayı yakıt durumunu doğru göstermiyor. Bakıyorsunuz yokuş aşağı iniyorsunuz, yakıt az gözüküyor. Yukarı çıkıyorsunuz, yakıt bir anda çok gözüküyor falan. Yani bunu kullanıcı kendisi kilometre hesabı yaparak ölçmesi, değerlendirmesi, ona göre yakıtını temin etmesi gerekiyor. Yakıt şamandıra durumunda böyle bir durumla karşılaşılması bence saçma. Daha sonradan servislerin bu modelleri çağırıp düzeltimini yapmaması da saçma. Şu an için ben bundan bir problem yaşamıyorum. Yani ne kadar kaç kilometre gideceğini bildiğim için pek bir problem yaşamıyorum. Tabii yolda kalır mıyız bilemeyiz. Bunu ilerleyen süreçte göreceğiz. Bunun haricinde modelimizde zaten şey var. İşte yakıt gösteriyor, 100 kilometrede ne kadar yaktığı, anlık ne kadar yaktığı gibi ekranda aslında birçok gözüken şeyler var ama doğru gözükmüyor. Yani <laughs> 100 kilometrede ne kadar yaktığını gösteriyor derseniz, ben Bursa'dan aldım geldim, 5.9'da hala 5.9 gözüküyor. Yani hala bir değişiklik olmadı. Ben yani o 1500 kilometrede hep mi 5.9 yaktım mesela? Çok saçma. Yani bununla alakalı bu sadece benim yorumum değil. Kullanan arkadaşlar da bu göstergenin doğru çalışmadığını söylüyor. Biraz kötü durumlardan bahsettim. Yani baktığımızda bayağı eksik yönlerinden bahsettim. Ama ya şu an deseniz bunları biliyor olsaydın, ki çoğunu biliyordum bu arada. Biliyor olsaydın alır mıydınız? Yine kesinlikle ve kesinlikle CF Moto 650 MT'yi tercih ederdim arkadaşlar. Yani çok büyük bir problemle karşılaşmadım. Almış olduğum fiyat zaten belli. Tam bir fiyat performans motoru. Yani 230 ile 300 bin arasında yani böyle bir touring tarzda bir motosiklet alamazsınız arkadaşlar. Yani alırsınız, nasıl alırsınız? İşte Japon alayım dersen 50 bin, 60 bin, 70 bin kilometrenin altında bir motosiklet bulamazsınız. O açıdan Ben motosikletimden memnunum. Şu an için bir problem yaşamadım. Severek de biniyorum. Gerçekten severek de biniyorum. Bakalım ilerleyen dönemde bu motorun üzerinde beni göreceksiniz. Motovlog videoları paylaşacağım zaten. Şu an bugün için benim söyleyebileceklerim bu kadar. Dış etkenlerden gelen seslerden dolayı kusura bakmayın. Edit'te böyle, yani onu biraz bir oynamaya çalışacağım. Ne kadar fayda eder bilmiyorum. Benim bugünlük söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.